Lan oğlum seni gebertirim bak Karam. Seni gebertirim.
Biz kimin ayağına bastık başka? Söyleyin kim?
Nereden başlayalım? Saffet, Seyran Saffet bu.
Ne? Ne?
Bu mu?
Yalı Çapkını dizisinin 100. bölüm 1. fragmanı, izleyicilere duygusal ve gerilim dolu anlar yaşatacak gelişmeleri gözler önüne seriyor. Seyran'ın "Anneciğim, anneciğim" nidalarıyla başlayan fragman, aile içindeki derin bağların ve duygusal anların altını çiziyor. Ferit'in dedesiyle olan diyaloğunda, "Yav dedesiniz gülüm" sözleri, aile büyüklerine olan saygı ve sevginin bir yansıması olarak dikkat çekiyor. Fragmanda, Seyran'ın Güzel Sanatlar Fakültesinden mezuniyeti büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Duygusal anlar yaşıyor. Bu sahneler, Seyran'ın kişisel başarılarının aile içinde nasıl bir gurur kaynağı olduğunu gösteriyor. Diğer yandan, Karam'ın cezasının ev hapsine çevrildiği ve bugün hapishaneden çıktığı bilgisi, aile içinde tedirginlik yaratıyor. "Ne o yaptı? O kaçırdı o zaman ya." Sözleri, geçmişte yaşanan olayların etkisinin hala sürdüğünü ve karakterlerin bu durumla yüzleşmek zorunda kaldığını gösteriyor. Fragmanın ilerleyen dakikalarında, Korhan ailesine gönderilen bir selam ve "çok özledim onları" ifadesi, geçmişteki ilişkilerin ve bağlantıların yeniden gündeme geleceğinin sinyallerini veriyor. Ayrıca, "Sen çocuklarımızı bize bağışla ya Rabbim" duası, ailenin yaşadığı zorluklar karşısında manevi desteğe olan ihtiyacını vurguluyor. Gerilim dolu sahnelerde, "Lan oğlum seni gebertirim bak Karam. Seni gebertirim" sözleri, karakterler arasındaki çatışmaların ve tansiyonun yüksek olduğunu gösteriyor. "Biz kimin ayağına bastık başka? Söyleyeyim kim?" sorusu ise, aile içindeki entrikaların ve gizli hesaplaşmaların devam ettiğini ima ediyor.